Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Dizi analizimize hoş geldiniz. Bahar dizisinin 5. bölümün fragmanında neler olacak? Hastanede Bahar'ı başka sürprizler beklerken Timur ve Rengin'in yapmış olduğu tuzağa aslında kendileri düşeceklerdir. Bahar bu tuzaktan da kurtulmayı Evren sayesinde başaracaktır. Bahar'ın temiz kalbini daha zaman ilerledikçe görecek olan iş adamı bütün desteğini Bahar'a yan yana kullanacak. Bahar'ı hep destekleyecektir. Rengin ise daha fazla kıskançlık krizine girecektir. Parla annesinin evli bir adamla olduğunu söyleyince bu durumda tepki veren Bahar'ın kayınvalidesi bütün iyiliği üstüne toplayacaktır. Ve ilerideki bölümlerde Bahar'ın destekçisi olmaya da devam edecektir. Ne kadar Rengin gibi iyi bir ailenin kızı istemiş olsa da kendi gelinini destek verecektir. Evren de Bahar'ı desteklemeden asla vazgeçmeyecek. Timur ise ne candan vazgeçecek ne canından vazgeçecektir. Dizi analizimiz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın.